Yazımı yazarken ömürleri dolduran sevgi olsun, nefretten ırak. Gönül nikahını anlatsın telleri ve namelerim sana gelsin. Saçına dağıtan rüzgarlarla. Yanıma usan usulca, ürkek bir ceylan gibi sessiz, sedasız ve sen dolu. Bitmeyen şarkılar söyler gibi sevmektir yaşatan, sevilmek değil. Cesaret ister, yüreklilerin işidir. Mecnun olmaktır mesele, Leyla değil. Sevginin gücü olmasaydı dağıtabilir miydi Ferhat kocaman dağları? Sen de kalbinde yer aç sevgiye o zaman. Yol bulur her şey zor.